Aksaray Güzelyurt'ta Manastır Vadisi'ne geldim. Manastır Vadisi'nde diğer kiliselere göre fresklerinin daha iyi olduğu söylenen Çömlekçi Kiliseyi beraber gezelim bakalım. dokuzuncu ve onuncu yüzyıllarda oyularak yapıldığı düşünülüyor tarihçiler, araştırmacılar tarafından. Freskleri iyi durumda dediğimizde bu şekilde Hazreti İsa'nın hayatından kesitler sunulmuş. Burada bir çarmıha gerilme sahnesi var. Şimdi hep biz kendi toplumumuza suç buluyoruz. İşte tarihimizi korumuyoruz vesaire diye. Ama buraya gelen yabancı turistler buraya isimlerini kazımışlar. Bunlar da muhtemelen Rumlar, Yunanistan'dan gelen. Mesela bin sekiz yüz altmış yedi tarihli birisi ismini kazımış. bin sekiz yüz altmış sekiz var yine. İşte burada yine bizim Türkler de isimlerini kazımışlar. Zeynep. Rotasız ne demek istemiş? Rotasız kanka. Zeynep, Maraz, Fevzi, Yusuf Ökçe. Aha bu da benim. Bence öğrencim olan Yusuf Ökçe kesin. on bir yirmi üç diyor. Vay be. Ne oldu? Mutlu mu oldunuz? Burada da yine freskler mevcut. Bir kısmı düşmüş, kazınmış. Yine isimler yazılmış.
Yani bir şey merak ediyorum. İsmini yazdım mesela, örnek veriyorum. Zeynep. Binlerce Zeynep var ya. Bari soyadını da yazsaydın. Birisi bayağı kaya oymaya kadar girmiş. Birisi kömürle yazmaya çalışmış. Ama bakıldığında gerçekten sıra dışı bir mekan. Muhtemelen bir haç planı var burada. Evet, Çömlekçi Kilise bu şekilde. Manzarası da bu. Manzara gerçekten muhteşem. Yine burada bir bağlantı var sanki. Evet, burası da sonradan sanki ahır olarak kullanılmış. Aslında burası önceden iç mekanmış. Daha sonra kayalar düşmüş bence. Burası dışarıda kalmış.